Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar bugün 8 ay önce bıraktığımız ve ilk yaptığımızda dünyaca popüler olan kendi ürettiğimiz destemizle kupada oynayacağız. Bakalım günümüz şartlarında rakiplere karşı yeterli olacak mı? Hadi başlayalım. Aha, karşıya dart geldi. Arkadaşlar ben bu desteği ilk yaptığımda Küçük Prens aşırı metaydı. Aşırı güçlüydü yani. Ben o yüzden desteği almıştım. Bir de o zamanlar Ankara'da çok popülerdi. Yani bence günümüz kartlarının gücünü değerlendirdiğimizde tekrar bu deste bence yapılabilir. Ankara'nın görevi bu destede ağır kartları öldürmek. Küçük Prens'in uzaktan taramak. Şövalye yakın menzil kartıdır. İskelet desteği döndürür. Ve Barbar Vali Çerçöp için. <laughs> O deli savunma yaparken bütün destenin bileşenlerini saydım. Arkadaşlar bence yeni bir deste çıkartıp şöyle piyasaya sunmak lazım. Beraber yapalım bunu yani. Yorumlarda fikriniz varsa yazın. Mesela şu anda ne revaçta? Boss Haydut çok popüler, korumalar çok popüler, Prens çok popüler. Burada zehir atmıyorum, burada atılmaz. Zaten iksirimiz az. Havan basalım. Hem atak hem defans yapınca bayağı bir kâra geçmiş oluyoruz. Koruyalım hemen. Havan oraya bayağı vurur. Destede ikinci bir atak kartı olması bence çok önemli. Hemen tank eriticiyi attım. Küçük Prens yavaş yavaş tarasın bari. Mega Şövalye biraz vursun ya. Sonuçta biz zaten adama nefes aldırmadık. Biz de bayağı vurmuşuz. Havan basalım Küçük Prens korurken bari. Şu çalı kadar torpilli bir kart görmedim ben. Supercell 50 defa güçlendirdi. Hala böyle popüler olmadı. Bence baskıyı abartmayalım. Evet, baskıcı bir deste oynuyoruz. Bence şöyle bir şey var bizim destemizde. 1x'teyken havanla oynuyorsun genelde. 2x'teyken mezarlıkla başlıyorsun. Solu görmezden geleceğim. Şimdi şövalye atarsam sol tarafa sağdan çok fazla hasar yeriz. Tamam, şu an iyi gidiyoruz bence arkadaşlar. Bizim sıkı takipçiler hatırlar. Bizim destemizde bir taktik vardı. Evrim tutulması diyorduk hatta, hatırlıyor musunuz? Aynı anda iki tane evrim elimize gelince yapıyorduk. Bayağı yakalıyorduk rakiplere. Evrimli havan. Şu çalıya artık bir çare bulmaya çalışıyorum. Barbar Varili. Küçük Prens'in özelliği. Hem defans hem atak yapacak. Güzel gidiyoruz. Bence rakip de topçu olduğu için biz sonradan bayağı agresif oynayacağız. Desteği döndürdük. Havanla mecburen öbür tarafa çekmek zorundayız. Zehir. Evrimi şövalye iki kule birden vuruyor şu an Mega Şövalye'ye. Desteği kullandıkça böyle daha çok eskiye gidiyorum. Gerçi eski dediğim de 8 ay önce falan yani. Arkadaşlar bu arada biraz da gündemden bahsedeyim videoda. İstanbul civarında bir deprem oldu. Herkese çok geçmiş olsun diliyorum. Ben de video çekiyordum o sırada. Benim bina bir de 60 yıllık falan. O yüzden bahçe katında olduğum için hemen dışarı çıktım. Biraz da tabii kafayı takınca da kupa düştüm ama toparlarım.
Mezarlık. Sohbet ederken resmen çok fena vurduk ya. Dart'a karşı şunu yapmayı çok seviyorum. Dart şövalyeyi kovalıyor, şövalye sola gidiyor. Adam iyi oyuncu dedi ama bir şey değil mi arkadaşlar? Karşıda mesela topçu yokken ne yapacağız bilmiyorum. Hani bu destemiz iyi mi? Tartışılır, zaten bugün bunu denemeye çalışıyoruz videoda. Ama yani şu an gördüğüm kadarıyla karşıda normal bir deste varken zorlanma ihtimalimiz yüksek. Güzel bir özellik. Sola iki tane zehir attırmaz bize bence. İzin vermez yani. Kuşumuz patlayacak orada. Aha, gardiyan bitirdi. Evet, karşımıza Light geldi ama 3 Marlight diye birisi. Ve bir şey değil mi? Bence Prenses Kulesi varken gerçekten zorlanma ihtimalimiz var yani. Topçuya karşı tabii mezarlık rahat eder. Gerçi onda da çok rahat değil ama iyi durumdaydık yani. Küçük Prens. Kraliçeye karşı özellik basmak güzel oluyor. Yani özelliğini boşu boşuna atmış oluyor Gardiyan'a karşı. Hemen basıyorum. Elimizde şövalye yok. Mecbur bunu yapacağız. Hangi desteği kullanıyor? Anka'yı bıraktım. Şöyle havan atak yapsın diye önden bastım. Umarım ana kule aktivasyonu yapmaz. Aha, yaptı mı? Aha, yapamadı. Mezarlığı bastım çünkü karşı tarafın destesini biliyoruz. Kraliçe domuzcuk oynuyor. Ve mezarlığı savunurken bizden daha fazla iksir kullanmak zorunda kalıyor her seferinde. O yüzden mezarlığı bastım. Mezarlığımızı 6 iksir kullandı ve üzerine biz vurduk. O yüzden her türlü avantajlıyız. Şimdi arkadaşlar bizde şöyle bir avantaj da var. Şimdi bizim destemizde şampiyon olduğu için Küçük Prens 3 kart döngüsü açabiliyoruz. Yani döngü dışı kalmıyoruz. 3 kart döngüsü ne demek anlatayım, soru sorarak açıklayayım o zaman. Aynı anda yaşayan iki tane şampiyon gördünüz mü arkadaşlar hiç? Birisi ölmeden döngüye girmez. Domuzcuklar bence bize vuracak. Elimden geldiğince vurdurmamaya çalışıyorum ama ya bazen fazla iksir kullanmak istemiyorsunuz, o yüzden illa vuruyor. Kaç tane vuracak? 1, 2, 3, 4 yok artık. Yani şu an bu maç kaybetme sebebi aslında da neyse. Bastım mezarlığı. Kaç iksir kullanacak mezarlığa? 3 iksir kullandı. 2 iksir daha kullandı. <laughs> Ben bu işi sevdim. Gerçekten çok iyi ya. Mesela karşıda zehir varsa da aynısı oluyor. Mezarlığı atıyorsunuz, adam zehir atıyor, üzerine siz vuruyorsunuz gene. 3 kart döngüsünü açtık. Havanı döndürdük. Bir yandan kartlarımız toplandı. Adamın destesi tam 1x destesi. Yani 2x'te falan birazcık zayıflamaya başlıyor bence. Özelliği bastım. Mezarlığı yapıştırdım. Şu an var ya tempoyu tutturduk yani. Mezarlığa yine şu an 4 iksir kullandı. 6 iksir kullandı. Domuzcuk basamıyor. Basarsa bence tersten basar. Evet. Çok iksir kullandı bu arada solda.
Arkadaşlar ne yapacağımızı biliyorsunuz. Bence bu eşleşmeyi oynamak çok zevkli ya. Sürekli saldırıyorsun rakibe. O kadar atak yapmamıza rağmen şu an maç baya yakın. Anti deprem taktiği. Bu taktiği yapınca kuleyle beraber deprem atamıyor. Evet atamadı baksanıza. Özelliği bastım. Bence mezarlığı basarız. Hani her türlü şeyi bahane edebilirim <laughs> mezarlık basmak için. Zehir basmayalım, gerek yok. Mezarlık birkaç tane vurdu. Vurmaya devam ediyor. Tamam, bu maçın kaderini bence değiştirir. Tersten saldırabilir. Anti deprem için hazırım. Anti deprem. Aha bir tane domuzcuk kaçtı aradan.
What up? Future King over here.
Şu anda o bahsettiğim 3 kart döngüsü açıldı arkadaşlar. O yüzden mezarlık yağmuru yapacağım. Mezarlık tekrar döndü. O kadar hızlı ki deste. Şöyle kuşu gönderip mezarlığı basacağım. Anti deprem. Havan da bir yandan destek veriyor atağa. 3 kart döngümüz tekrar açık. Tekrar mezarlık geldi. Var ya rakipler bundan nefret ediyor sürekli mezarlık yapmamdan. Hatırlıyorum da bir tane yayıncıya karşı mezarlık yağmuru yapmıştım. Adam <laughs> yeter diye bağırıyordu, hakaret ediyordu bana. Ama demek ki çalışıyormuş ki kuduruyor yani. Evet, farkı birazcık açmakta fayda var. O yüzden tekrar mezarlık. Üçüncü oldu galiba bu peş peşe. Bu deste de benim aklımı çeliyor ya. Şimdi güzel yanları var, kötü yanları da var bu destenin, yalan yok. Elim fazla ısınık değil, o yüzden birazcık zorlanıyorum oynamakta, onu da söyleyeyim ama gene iyi gidiyor.
Doing it for the fam.
Yani deste iyi veya kötü şu an yorum yapamıyorum ama bence bir son maça bakmak lazım yani. 3 maç idealdir bence desteği test etmek için. Videonun sonunda net bir fikir söyleyeceğim. Adamın 14 seviye mızrakçısı var. Mesela ben böyle adamlar gördüğümde saygı duyuyorum. 9000 kupa olur musun düşük seviye kartlarla? Olabilirsin. Yani olabilir 14 seviye kartlarla ama nihai oynamak kolay değildir. Normalde madenciyi fazla arkaya atmazlar çünkü kasırgamız olduğunu düşünürler ama bu adam yaptı. Şimdi bakalım ne kullanıyormuş. Anka'yı bırakalım. Havadan giden en sağlam kart bence Anka. Şimdi Cehennem Ejderi gibi tek tek kartlara vurmuyor. Her şeyin böyle birazı var bu kartta. Ben beğeniyorum yani. Bize sağlam. Havanı basalım, baskı yapalım. Varil. Bizim 1x'teyken silahımız zaten havan.
O iskelet ejderleri vurdurmamak lazım. Az vuruyor gibi gözüküyor ama aslında bayağı vuruyorlar. Şövalye. Küçük Prens yavaş yavaş tarasın. Ya Küçük Prens'in ilk vuruşları bayağı yavaş. O sıkıntı oluyor. Ya genelde zaten kartların en önemli vuruş zamanı ilk vuruşlarıdır. En çok o zamanda lazımdırlar genelde. Ama yani Küçük Prens'te o yok. Evrimli havanı bir an önce döndürmek istiyorum. Hani evrimli havan yakaladığımı mahvediyor biliyorsunuz zaten. Hani karşıda varken de hissediyorsunuzdur bunu. Adam aynı anda 7x'i birden bastı. Gerçi biz de aynı anda şu an 9x'i birden bastık ama problem yok. Ankamız atak yapacak. Ne atacak acaba? Gerçi Anka'yı savunmak basit. En iyisi varili basmak. Yumurtayı taklayacağız. Şunu fark ettim. Desteği kullandıkça eski taktikler gözümün önüne geliyor. Yani kas hafızası oluşmuş. Serseriler mi? Adamın şu an iksiri 1. Bu dönemde kim serseriler kullanır ya? Herkes de bir keşiş, herkes de bir tomruk. Koruyalım Küçük Prens'i. Bu adamda da şey yok, topçu yok yani. Ben nasıl saldıracağım bu adama? Evrim havan döndü ama açı bulmak lazım. Doğru zamanda basmak lazım. Zehir. İlk defa rakibin kulesine dokunduk şu anda. Zehir çok iyi şu an. Küçük Prens acil durumda özellik basabiliriz. Bastım özelliği, artı 3 iksir geliyor. Evet süper. Süper de bizim <laughs> acilen rakibe vurmamız lazım. Arkadan toplamaya başlıyorum. Ya sonuçta mezarlık mezarlık olduğu için her türlü 3x'teyken falan açılıyoruz biz. O yüzden birazcık da sabırlı oynamak lazım mezarlığı. Zehir. Bir baktım evrim havanla vurabilir miyiz diye de adam hazırlıklı. Yavaş yavaş öldürüyoruz. Adam oyun yönünü açıyor bu arada çaktırmadan. Koruyalım evrim havanı. Yok, serserilere karşı evrimli havan vermek istemiyorum. Adam hazır evrimli havandan korkuyorken mezarlık basalım. Havan at artık. Ne var ne yok basıyorum. Ve yakalandı. Deste bence hala oynanabilir bu arada. Evet, son kararım bu arkadaşlar. Deste oynanabilir. O zaman her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.